Bu videoda 214 sınıfı Alman denizaltıların Türkiye'de üretilen versiyonları olan Reis sınıfı denizaltılardan bahsedeceğiz. Reis sınıfı denizaltılar olarak geçen 214 sınıfı denizaltılar sadece Türkiye'de bulunmuyor. Güney Kore, Portekiz, Türkiye ve Yunanistan'da deniz kuvvetlerinde bulunan bu dizel denizaltılar özellikle sessiz olmaları açısından oldukça tercih edilen denizaltılar. Burada da dikkat edileceği üzere farklı bayraklarda, farklı yerlerde harekat icra eden denizaltıların görüntülerini görmektesiniz. Havadan bağımsız itici sistemine sahip dizel tahrikli denizaltılar dünya çapında oldukça yaygın kullanılan denizaltılar arasında. Bu denizaltıların en önemli özelliği tabii ki dizel tahrikli olması açısından ve havadan bağımsız bir sisteme, havadan bağımsız tahrik sistemine sahip olması açısından oldukça önemliler. Dizel tahrikli olmaları sessizlik açısından önemli. Havadan bağımsız tahrik sistemi de uzun süre şnorkel atmadan veya su yüzeyine çıkmadan harekat icra edebilmeleri açısından gerekli. Bu arada videoların devamı için kanala abone olabilir ve beğenebilirsiniz. Aynı zamanda bu denizaltı projesiyle ilgili fikirlerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. 214 sınıfı denizaltılar Türkiye'de Alman 214 sınıfı denizaltılar Türkiye'de Reis sınıfı denizaltılar adı altında üretiliyor. Bu denizaltılardan işte Piri Reis 2022, Hızır Reis 2023, Murat Reis 2024, Aydın Reis 2025, Seyit Ali Reis 2026 ve Selman Reis 2027 olmak üzere planlanıyor. Tabii ki bu isimlerin her biri ünlü Türk denizcileri ve Reis sınıfı denmesinin sebeplerinden biri de bu. Bu projenin 2,5 milyar avro tutarında olması planlanıyor. %80 oranında offset anlaşması barındıran sözleşmede denizaltılar yüksek yerli katkı payıyla Gölcük Tersanesi'nde üretilecek. Bu proje 22 Haziran 2011 tarihinde projeye kredi sağlanmasıyla sözleşme yürürlüğe giriyor. Bu arada bu tip 214 sınıfı denizaltıların bazı sorunları da var. Onu da belirtmek gerekiyor. Bu denizaltıların kronik sorunlarından olan denge ve gürültü problemi ni Yunanlılar ek bir ağırlık ekleyerek çözmüşler. Bu da yanlış hatırlamıyorsam bir Yunan denizaltısı olması lazım. Türk mühendisler ise denizaltının gövdesini uzatarak bu sorunu çözdüler. Her bir denizaltının yapımı 42 ay, liman testi 9 ay ve deniz kabul testi 11 ay olmak üzere 62 ay sürmesi planlanıyordu. Mevcut planda ilk denizaltının Aralık 2020'de teslimi öngörülüyordu. İlk geminin teslimine mütakip 12 ay arayla denizaltıların Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim edilmesi öngörülüyordu. Aralık 2020'de ilk denizaltının teslimi öngörülürken takvimdeki sapmalardan takvimden sapılmasında Alman kaynaklı, politik kaynaklı daha çok parça ve ekipman tedariki sorunlar ve Covid-19 pandemisi Ve azami ölçüde yerli parça kullanımının getirdiği bazı gecikmelerden dolayı biraz gecikme yaşandı. İlk denizaltının hizmete girilmesinde takvimden 3 yıl sapılsa da yaşanan gecikmeler daha etkili ve bağımsız bir denizaltı üretilmesinde etkili olmuştur diyebiliriz. Denizaltıdaki denge sorunları gövdenin uzatılmasıyla çözülmüş demiştik. Aynı zamanda tip 214'teki bu gürültü sorunu da artık nasıl çözüldüyse çözüldü. Bu konuda çok ayrıntılı bilgiye sahip değiliz maalesef. Çünkü bu denizaltı projeleri, asgari projelerin hepsi aslında oldukça gizli bir şekilde yürütülüyor. Ancak denizaltı projelerinde bilgiler daha da kısıtlı olduğu için bu konuda çok fazla bilgi sahibi değiliz. Ancak açık kaynaklarda belirtilen bilgilere göre azami yerli katkı olması için şekilde de görüldüğü üzere bir iş bölümü yapılmış. İşte Havelsan, TÜBİTAK, Gürdesan, STM, TÜBİTAK ve Alitaş, yine Aselsan var, yine TÜBİTAK, Havelsan, ASH, Milsoft gibi yerli firmalar aracılığıyla sonarından torpido sistemine kadar neredeyse tüm bileşenlerin yerli olarak geliştirilmesi hedeflenmiş ve birçoğu da tamamına yakında yerli olarak geliştirilmiş durumda. En azından kritik sistemlerin tamamı yerli olarak geliştirilmiş durumda diyebiliriz. Peki denizaltının teknik özelliklerinde? Denizaltının boyu 68,35 metre, denizaltının deplasmanı 1850 ton yaklaşık olarak tabii ki. Personel sayısı yaklaşık olarak 40, mukavim tekne dış çapı 6,3 metre. Reis sınıfı denizaltılarda kullanılan çelik ise HY100 ve HY80 gibi çelik türlerinden oluşmakta. Bu çelikler denizaltı çeliği olarak da bilinir. HY çeliği 1952'li yıllardan beri denizaltılarda kullanılıyor. Denizaltı çeliği olarak da biliniyor. Martensitik kristal kafes yapısı kullanılan nikel, krom, molibden, vanadyum alaşım elementleri ve uygulanan ısıl işlemlerin sonucunda oluşuyor ve çeliğe söz konusu yüksek mukavemet ve dayanıklılık özelliklerini kazandırıyor. Yüksek nikel içeriği özellikle donma noktası civarındaki soğuk sularda seyreden denizaltıların kaynaklı imal edilmiş kalın mukavim teknelerin yüksek dayanıklılık ve beka yeteneği için ihtiyaç duyulan özellikler arasında. Krom ve molibden gelişmiş sertleştirilebilirlik ve kalın levhalar için martensitik oluşumu desteklemek için gerekli. Vanadyum, kükürt, fosfor da her birinde ayrı ayrı sebepleri var. Tabii aslında bu HY100 çeliği ve HY80 çeliği çok eski zamanlardan beri kullanılıyor ve başlı başına zaten bu çelik bir video konusu diyebiliriz ayrıntılarıyla. Sizi sıkmak istemiyorum, boşuna uzatmaya gerek yok. Yani kısaca HY100 ve HY80 çeliği kullanılıyor. Bu çok özel bir çelik ve denizaltılarda dünya çapında kullanılan bir çelik türü. 1952 yılından beri de kullanılıyor bu çelik.
Oldukça da yüksek mukavemete sahip bir çelik türü. Burada da çekme gerilmesi ve uzama grafiği gözüküyor. Gemide kullanılan alt sistemlerden ayrıntılı bir şekilde bahsetmek gerekirse Aselsan gemi alarm ve anons sistemi, elektronik destek sistemi, ses takatli telefon sistemi ve gemi telefon sistemi, entegre muharebe sistemi, dahili haberleşme sistemi, uydu muharebe sistemi, dost düşman tarama sistemi gibi birçok ekipmanı ve sistemi Reis sınıfı denizaltılara katmış bulunmakta. Reis sınıfının savaş yönetim sistemi, bilgi dağıtım sistemi ve yerli mühimmatların entegrasyon sistemi ise çalışmaları ise Havelsan tarafından gerçekleştiriliyor. Daha doğrusu gerçekleştirildi. ThyssenKrupp'un desteğiyle STM ana yükleniciliğinde Gürdesan Tersanesi'nde Türkiye'de ilk kez denizaltının Section 50 olarak adlandırılan kısmı olan torpido kovan kısmı da üretilmiş bulunmakta. İlk iki gemi Alman yapımı Section 50 kullanırken kalan gemilerde yerli üretim Section 50'ler yer alacak. Denizaltıda ilk olarak ilk aşamada DM-2A4 ağır torpido ve UGM-84A gemi savar füze ile donatılacak olan Reis sınıfı denizaltılar yakın zamanda Roketsan üretimi Akya ağır torpido ve atmaca gemi savar füzenin yanı sıra gezgin seyir füzesiyle de donatılması planlanıyor. Reis sınıfında dikey fırlatma lançeri bulunmadığından dolayı füzelerin torpido kovanlarından ateşlenmesi planlanıyor. Ek olarak Reis sınıfının torpido kovanlarından Koç savunma ürünü Malaman akıllı deniz mayını da dökülebilecek. Bu arada şunu da belirtelim. Bu bahsettiğimiz H100 çeliğinin yerli üretilmesi planlanıyordu. Ancak yerli üretimin olması için çok çaba gösterilmesine rağmen yerli üretim istenilen zamana kadar yeterli miktarda üretilemeyeceğini netleşince yurt dışından çelik temin edilmiştir. Denizaltılarda kullanılacak olan Exi Teknolojisi ürünü sodyum sülfür bataryalarsa Gölcük Tersanesi Komutanlığı'na bağlı Başiskele'de konuşlu denizaltı batarya fabrikasında yapılmaktadır. Reis sınıfında kullanılan özel batarya sisteminin Türkiye'de geliştirilmiş olması da çok önemli tabii ki. Bu arada şunu da belirtmek gerekiyor. Bu denizaltılar STM 500 denizaltıları ile karıştırılmamalı. Çünkü bu denizaltılar Alman tasarımı 214 sınıfı denizaltıların Türkiye'de yerli olarak üretilmesi projesi. Ancak STM 500 denizaltıları ise 500 tonluk STM tarafından tasarlanmış ve yerli olarak üretilmesi planlanan denizaltılar. Yani STM 500 denizaltısı hem yerli tasarım hem yerli üretim olması planlanıyor. Bu denizaltı ise Alman tasarımı ancak tabii Türkiye'de de bazı tasarım değişikliklerine uğramış olsa da Alman tasarımı ancak Türkiye'de üretiliyor. Denizaltının teknik özelliklerinden devam etmek gerekirse Reis sınıfı denizaltıların solunum havası izleme sistemi TÜBİTAK tarafından geliştiriliyor. Torpido karşı tedbirler sistemi Koç Ultra tarafından geliştiriliyor. Data Link sistemi ise Misoft tarafından geliştiriliyor.
Ki Aselsan ve Havelsan'dan bahsetmiştik zaten onların geliştirdikleri sistemlerden. Denizaltıdaki tahrik sistemine gelecek olursa ana tahrik sistemi dizel elektrik ve yakıt hücresinden oluşuyor. Dizel elektrikten kastedilen dizel motor tarafından denizaltının hareket ettirilmesi. Tabi bu dizel motorlar her zaman çalışamıyor. Çünkü sessiz olması lazım. Bu sebeple dizel motorlar sayesinde piller şarj ediliyor ve bu sayede denizaltı elektrik enerjisiyle, yani pillerde depolanan elektrik enerjisiyle hareket edebiliyor. Ancak bu dizel elektrik sistemiyle 6 ila 8 gün civarında deniz altında kalınabiliyor. Ancak Reis sınıfı denizaltılarda 15 ila 20 gün arasında su üzerine çıkmadan seyir icra edebilecek bir sistem var. O da yakıt hücresi sistemi, yani dizel elektrik sistemiyle 2 haftaya kadar, dizel elektrik sistemiyle 1 haftaya kadar su altında kalınabiliyor. Ancak 2 hafta veya işte yaklaşık olarak 20 güne yakın bir süre civarında suyun altında kalınması gerekiyorsa işte o zaman yakıt hücresi, yakıt pili sisteminin içinde bulunduğu havadan bağımsız tahrik sistemi gerekiyor. Peki denizaltıların 15 ila 20 gün civarında denizin altında kalmasını sağlayan yakıt hücresi, yakıt pili teknolojisi nedir? Havadan bağımsız tahrik sistemi nedir diyecek olursanız onu da cevaplayalım. Yakıt hücresi sistemi şu şekilde çalışıyor. Yakıt hücresinde yakıtın enerjisini doğrudan elektrik enerjisine dönüştürmesi mümkün. Yakıt ile oksitleyici farklı bölümlerde yer alıyor. Alışılagelmiş üretim sistemlerinden farklı olarak karıştırılmıyorlar. Birleşmeleri ancak bu bölmeler arasında iyon ve elektron aktarımı ile gerçekleşiyor. Yakıtın enerjisini elektrokimyasal reaksiyonlar sayesinde doğrudan elektrik enerjisine dönüştürülüyor. Yakıt hücresi dışarıdan sağlanan yakıt, yani anot tarafı ve oksitleyici yani katot tarafı ile elektrik üretiliyor. Bunlar bir elektrolit elektrot ünitesinde reaksiyona giriyorlar. Genellikle reaksiyona girecek olanlar hücreye giriş yaparken reaksiyon ürünleri hücreyi terk ediyor ve yakıt hücreleri gerekli yakıt ve oksitleyici akışı sağlandığı sürece sonsuza dek çalışabilirler. Tabii ki sonsuza dek değil. Ancak 15-20 gün idare ediyor denizaltı. Yani normal denizaltının şnorkeli salarak veya doğrudan deniz yüzeyine çıkarak dizel motoru çalıştırıp elektrik üreterek bataryaları şarj etmesi yoluyla bu durumsa tabii ki denizaltının görünürlüğü konusunda büyük bir sıkıntı oluşturuyor. Yani denizaltı radarlarda da hatta çıplak göze bile görülebiliyor ve denizaltının en önemli özelliği denizaltının gizliliği, görünmezliği, bilinmezliği. Haliyle bu sebeple denizaltının deniz yüzeyine çıkmasını bırakın şnorkeli salması bile istenmiyor ki bu şekilde şnorkeli salıp işte dizel motorları çalıştırsa bile yine bir hafta falan idare ediyor ancak denizaltıyı. Ancak bu yakıt hücresi teknolojisiyle birlikte denizaltının ne yüzeye çıkmasına gerek var, ne şnorkel salmasına gerek var. Denizaltının suyun altında 15 ila 20 gün civarında kalmasını sağlayan bir sistem. Bu sistem denizaltıda tabii ki bir dizel yakıt var zaten depolanmış bir şekilde. Bunun dışında bir de oksitleyici de bulunuyor. Bu yakıt hücresi teknolojisiyle birlikte denizin altında bu bir elektrokimyasal tepkimeye girerek denizaltına elektrik üretilmesi sağlanıyor ve bu sayede denizaltı suyun hiç üzerine çıkmadan elektrik üreterek denizaltında hareket etmeye devam ediyor. Bu sebeple de dizel elektrik ve yakıt hücresi olarak iki adet sistem düşünülmüş yani. Denizaltının tahrik sistemi de bu şekilde. Sensör ve atış kontrol sistemleri, sonar ve atış kontrol, periskoplar, bunlar da bu şekilde. Torpido kovanlarından da bahsetmiştik. 8 adet diyor. Genel olarak projede yaklaşık olarak 30 yerli firma bulunuyor. Denizaltının seyir süresinin 12 hafta olması maksimum planlanıyor. Maksimum dalış derinliğinin 400 metre, hızının satıhta 10 knot, dalışta 20 knot olması planlanıyor. Deplasmanında 1850 ton demiştik ancak bu satıhtaki deplasmanı, dalıştaki deplasmanı ise 2050 ton. Pervanesi skewback, sessiz tek pervane. Yakıt pillerinden de bahsetmiştik. Onlar da Siemens'in 2 adet 120 kW'lık yakıt pili. Bu yine bahsettiğimiz dizel elektrik sistemdeki bu dizel motorsa Siemens'in 3900 kW'lık 2 adet MTU 16V 396S 842 dizel makinesi ki 3900 kW 4000 beygirin üstünde bir güce denk geliyor. Draft'ı da 5,8 metre. Teknik özelliklerin dışında denizaltıların son durumları ne, bir de onlardan bahsedelim. Denizaltılardan ilki olan TCG Piri Reis şu an hizmette. 24 Ağustos 2024'te hizmete girdi. TCG Hızır Reis seyir testlerine başladı. TCG Murat Reis havuza çekildi ve donatım işleminde. TCG Aydın Reis 4 Kasım 2018'de ilk kaynak yapıldı, inşa halinde. TCG Seyit Ali Reis 23 Aralık 2019'da ilk kaynak yapıldı ve inşa halinde. Ve TCG Selman Reis ise 23 Mayıs 2022'de ilk kaynak yapıldı. Son denizaltında 2027 yılında hizmete girmesi planlanıyor. Genel hatlarıyla yerli denizaltı TCG Reis sınıfı denizaltıların durumu bu şekilde. Teknik özellikleri ve inşa durumları bu şekilde. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.